Toprak. Bugün sizlerle e, yine bir video çekiyoruz.
Selam arkadaşlar. Benim ismim Muzaffer Efe.
Evet.
Lütfen şuradan bir kanalıma abone olun ya.
Aynen. Efe'nin kanalında da abone olursanız iyi olur. Büyük ihtimal e, açıklamaya koyacağım üşenmezsem veya unutmazsam. Yanımda Ali Emre de var. Hoş geldin Ali Emre. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Bağırmasan olmaz mı?
Biz toprak bir yere çakıldık. İki metre uzağa gittim.
Aynen o, o var. Ali Emre ile Efe e, Roblox oynayacaklar.
İki metre dedim şuraya falan.
Ali, e, Ali Emre ile Efe Roblox oynayacaklar. Ben ben Roblox'a giremedim nedense. Gireme, giremediğim için e, ben Plague Inc oynamaya karar verdim. Buradan rastgele bir senaryoya gireceğiz. E,
yedi, yedi dakika doldu bende.
sen ne yaptın Ali Emre? Neyse ben şöyle sesi bir...
En önce ben başladım ya.
E, buradan farklı bir senaryo, senaryo. Mesela donmuş virüs. Sibirya buz, buzlarına doğru.
Arkadaşlar neydi bir dahaki videoma ben de Toprak'la birlikte çekeceğimi söyleyeyim. Ben para da yatırdım biraz.
Hı.
Benim Toprak.
Hı.
Yani çok değil arkadaşlar. bir milyar mı ne?
Bir milyar mı sen?
Paramı yatırdın? Evet. Roblox aldım. Yok Roblox değil. Plugin çaldım. Ha.
Ha.
O, ona para yatırmasaydın. Onu hileli. Roblox'ta biz niye hileli indirmiyoruz?
Hocam hileli olmaz.
İn, o, o yok ki. Neyse ben buradan tüm hileleri
Ha o yüzden paralı şey yapıyorsun. Hileli yok ama paralı. O da bir hileye giriyor.
işte ben şimdi arkadaşlar tüm hileleri açtım. Tüm hileler bende açık. Çok zoru açıyorum. Pitho virüs, Pitho.
Toprak bak bir tane yapıyorum iki K geliyor. Bir tane iki, bir, bir iki, bir iki, bir iki.
Ha. De ben de bence herkes e, sesleri kapatsın. Çünkü sesleri kapatmazsanız sizin sesiniz duyulmaz.
Ha.
Öyle bir sıkıntı var.
Tamam.
Efe, Efe bence sen e, sen
Arkadaşlar kanalı şey kanal diyorum. Nereden yapılıyor Toprak?
ya direkten telefon telefonda şu sesi kapatacaksın işte. Tamam. Şu e, şimdi bence çok daha iyi olur. Çünkü e, çünkü şimdi e, sesiniz daha iyi gidebilir. E, diğerinde e, siz hani Roblox oynuyorsunuz ya e, ve habire dırıt dırıt diye diye sesler geliyor.
Evet gidelim.
O yüzden hiç sesiniz gitmez. Evet.
Hey adam neredesin bebelak?
Tamam.
Bebelak yok burada. Ha bebelak şuradaymış.
Basıyorum.
Çifte zorlama.
Bak bak Toprak. Doğru. İşte para ister misin? Evet lütfen.
Evet. <laughs> Ben ne dedim? Evet arkadaşlar. Ih, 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 ih.
Arkadaşlar biraz daha ileriye gidersem elli beş K olursam Roblox olacağım.
Hiç imkansız denilecek kadar bir şey.
Tamam şimdi yayıl
Yalnız kafamız büyük olunca daha güzel. Hissetmiyor.
Amip. Amip ne ya?
O da bir şey. Nasıl?
Tamam ami, am, e, amip bir şey, o da, o da bir canlı. E, ama yani mik, e, bir mikroba benziyor, mikro canlı. Ama
Onu biz de biliyoruz Toprak. A- Ali Emre sen hangi kitaptasın?
Beyaz.
Ben de turuncu.
evet, belirtiler. Hmm. Tamam. Şunların hepsini
Efe sen total coin'de kaçıncısın?
Kaçıncıyım?
evet şimdi hatta ben biraz birazcık sesi açacağım. Evet. Evet şimdi
Videoyu burada bitirelim mi arkadaşlar?
hayır daha bitirme. Ee,
Kafam büyütüyor.
kırk bir kez şey tuşa basıyorum.
güzel. Ha, ben de doğruladım ya.
Tek yaptığım şey kırk bir kez tuşa basmak.
on, on, on beş dakikadan daha daha fazla e, video daha
Bu arada şey mor kitap daha iyiydi. O bir K veriyor.
evet hileli, yine hileli donmuş virüs.
Oo Ali Emre Bey.
İpu
Merhaba. Bak benim I Q'm çok yüksek senden. Ha ha.
Ha, güzelmiş.
Telif yiyeceğiz. Telif neden böyle bir şey yaptı?
Turuncu iki yüz veriyormuş.
Ar- arkadaşlar yani bir daha yeni başladık pito virüsü. Pito pito. <laughs>
Toprak şu kitaba bak.
Arkadaşlar zaten biz pluginci toprakla şey yaptık.
Toprak şu kitaba bak.
Sen ne ettin?
Hayır o benim kitabım değil. Benim kitabım daha arkada.
Gelişmemişlik.
Hayır ben Efe'den daha iyi geliştim.
Hayır ben şu an Plague oynuyorum ya.
Ha dört milyon olmak üzereyim tamam. dört milyon.
Evet tümörler.
beş milyon olmak üzereyim.
Etçil dişlenme. Tamam. Dişsizlik.
kırk çarpı iki seksen.
Sarılık.
seksen iki yani tamam.
Hmm.
Benim bir elli kez falan bak.
Bu ne? Karaciğer yetmezliği.
Arkadaşlar ben uyuyorum, görüşürüz.
Hile. Pito virüs bir hile. Aleme cidden videoyu kapattın mı?
Yo.
Arkadaşlar ben kısa bir süreliğine bir duracağım. Şöyle bir beş milyon olacağım.
Hı.
Sonra şey yapacağım. Sonra ee, neydi? Videoyu açacağım.
Bekle, e, videoyu direkt kapatmana gerek yok ha.
Durdurdum.
Tamam, durdurduysan iyi. Şimdi.
Eleme bir su getirsene.
Daha uykum var benim.
Kistler mi? Kistler olmaz. Kistler, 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 kistler. Olmaz kistler. Tamam.
Arkadaşlar ben kitabı yiyorum bakın.
Bakayım.
Çok severim.
<laughs> Cidden iyi.
Vallahi mı?
Cidden yemiş bu arada. Kafası o kadar büyük ki.
Yo, o kadar da büyük değil şu anda.
Soğuk algınlığından daha daha bula, bulaşı, bulaşıyor.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Bak benimki daha büyük.
Hmm. Beta virüs henüz fark edilmedi mi? Ee,
Ve beş milyonum.
işte bu alemle artık beş bin, bil, milyon.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Milyon. Milyonlar. Cezayir mi? Cezayir neresi ya? Kistler. E, anneannemin telefonu çalıyor arkadaşlar.
Siyah kitabım var artık.
Tam geri geldik.
yirmi beş K veriyor.
Evet arkadaşlar şuradan uçarak gidelim.
Evet. Deri lezyonları.
Arkadaşlar evet artık siyah aldım beş milyona.
Deri lezyonlarından.
Siyah kitap ama bayağı büyük veriyor.
Ee,
Baksanız yirmi beş K veriyor.
bulaşma seviyesi full maxlandı. Bulaşma seviyesine bakın.
Tamam ben bir uyuyup geliyorum tekrardan.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Bu arada Alev, Alev'den çektiği videoyu izliyorum. Şu anda enfeksiyon işte bu.
Evet arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bu arada on beş. Bu ne ya?
on altı dakikalık video çektim.
Tamam, şey yaptıysan eğer.
Ne?
Ee, neydi? Ee, ee,
Artık beynimin seviyesi bayağı bir fazla oldu.
Neandertal, Dertal. Ben şimdi bu tüm dünyayı yok etmeye mi çalışıyorum yoksa dünyayı değiştirmeye mi çalışıyorum?
Ben su aldım.
Tümörler.
Sistemik, sistemik enfeksiyon. Oo.
Uy, yirmi beş
Tamam. Tamam, şimdi belirtileri atıyoruz.
Kapıyı kapatsın biri.
Aynen, bir kapıyı kapatsın. Bir tek ben varım aslında ama.
Annemle telefonu ver bakayım.
Anne birbirine oynuyorum.
Ama şey bir çıkmam lazım. Şevket teyzenin fotoğrafı atacağım.
Aa.
Hı. Virüs yeniden Neandertal.
Bunda bunda yok mu? Alamayacağım. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya.
Ama iki şarkı söyleme şu an, telif yiyorum. Zafer.
Aa evet. Telif yememem için yememem için.
Annemle şöyle dur da ben senin bir fotoğrafını çekeyim.
Ne?
Arkadaşlar bu bu ee, şeyi kazandık zaten, her türlü kazanacaktık. Tedavi yüzde sıfır tamamlandı. Ee, eski çağa döndürdük. Falan filan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.